Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi Online Learning Agreement nasıl yapılıyor ona bakacağız. Önce O L A Learning Agreement falan yazın Google'a. Şöyle yani özetle Online Learning Agreement. Sonra gelen sayfayı şey yapıyorsunuz. Ee, buradan login diyorsunuz veya da login your learning, ikisinden birine tıklayın. Arkadaşlar, bunun için My Academic I D denen bir sürece yönlendiriyor sizi. Tekrar login diyoruz. Şurada Add Another Institution diyorsunuz. Login with Google diyorsunuz. Login with Google dedikten sonra şeyinizi giriyorsunuz. Gmail'inizi. Ee, onaylama şeyi geliyor mailinize, bağlantısı. O bağlantıya tıklayıp Gmail'inizi seçiyorsunuz. Tekrar oradan o bağlantı üzerinden gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. Sonra onayla deyince kabul ediyor. Sonra tekrar buraya dönüyoruz. Gmail'i
Bir şey geldi mi?
evet, şimdi açtın mı tekrar? Evet arkadaşlar. Şurada bak My Learning Agreements var. Bunu ilerledikten sonra orada otomatikman kaydediyor zaten. Yani tekrar girdiğinizde kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Önce first name giriyoruz. Semanur.
Yanlış.
Ee, düzeltelim onu. Tamam. Nur birleşik miydi Semanur?
Ayrı hocam.
Ayrı mı? Hmm, Nur
Aslında burayı durdurup tekrar şey yapabilirsin.
Hasan Oğlu.
Yok yok, durdurma.
Buradan doğum tarihinizi şöyle bir bakayım, yazıyor mu?
sıfır bir sıfır iki
sıfır bir, evet, sıfır iki
bin dokuz yüz doksan sekiz.
sekiz. Gender, cinsiyet seçiyoruz. Nationality Turkish değil. Turkey varmış. Türkiye'li. Field of Education, burada alanınızı yazıyorsunuz. Mesela sizinki pedagoji. Study Cycle'da lisans mısınız, doktora mı, yüksek lisans mı bu? Mesela first cycle, first cycle, bachelor ya da first cycle lisans. Yüksek lisans second cycle ya da master degree. Bir de doctoral degree var, doktora, bu da üçüncüsü. Sonra kabul ediyoruz. Kaydet diyoruz. Evet. Şu anda kaydetti mi? Etti. Neden bir sonraki şeye geçmedik?
Sonra My Learning Agreements'a dönüyoruz. Evet, az önce
Buraları durdur, tekrar.
açtım mı? Heh. Arkadaşlar, pedagoji kabul etmediği için Education diyoruz. Education sıfır bir diyelim. Save diyoruz. Burada bölümünüzü giriyorsunuz. Sonra şurada Study Cycle'da lisans, yüksek lisans, bunu seçiyorsunuz. Kaydediyoruz. Sonra geliyoruz My Learning Agreements'a. Create New diyorsunuz. Yeni bir tane oluştur. Ondan sonra burada nerede bakıyoruz? Semester Mobility var. Bu dönemlik hareket. Bu karışık hareketlik. Bu da doktora. Bu, biz semester lisanslar bunu seçiyorlar. Ondan sonra akademik yıl.
Mesela şu mu? Ben tamam galiba.
İlk isim bilgilerini az önce girmiştik. Otomatikmen geldi.
Bekle.
Ee, bunların hepsi tamam. Next diyoruz.
Education Committee ona bir şey yazıyor muyuz?
Yok. Yıldızlı olmayanları doldurman zorunlu değil. Sending Institution. Buradan diyorsunuz ki Ağrı çıkmadı galiba. Agri İbrahim İlginç. Çeçen.
Bu ne? Bilmiyorum şu.
Ve büyük harflerle deneyelim. Ağrı. Ha, pardon, ülkeymiş. Siz de düzeltin arkadaşlar benim gözümden kaçanı.
Hmm. Ha, evet.
Turkey. Ee, üniversitenin adı Ağrı İbrahim. Neden çıkmıyor? Bir de büyük harflerle deneyeyim. Hani bakayım şurada var mı?
Çıktı hocam orada.
Evet, Agri diye yazacaksınız. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi. Yani İngilizce karakterlerle. Faculty Department, buraya fakültenizi yazıyorsunuz. İşte fakülte, şunu da şöyle çevireyim.
Education.
Faculty of Education. Bunlar dolu. Sending Responsible Person. Sizi bölüm koordinatörünüz yani.
Hmm.
Mesela sizinki kimdi?
Almeda mıydı?
Yok, buradaki.
Ha.
Sending gönderen kurum.
Tamam.
Bir sonrakinde Mustafa
Mustafa Ercengiz.
Ercengiz, Position Erasmus Departmental Coordinator yazıyorsunuz. Erasmus bölüm koordinatörü yani.
Hı hı.
E-mail'e de hmm, neydi?
M M Ercengiz desen
Mercengiz et agri nokta edu nokta tr diyoruz.
A
Telefon numarası zorunlu değil. Atlıyoruz. İsterseniz girersiniz. Şimdi burada bir durdur. Ben şimdi başlatabilirsin.
Litvanya çok daha düzgün bir yer.
Evet arkadaşlar, az önce burada kalmıştık. Gönderen Sending Institution, yani bizim üniversitemizin bilgilerini buradan seçmiştik.
Oranın birkaç şehri var güzel olan. No.
Bölüm koordinatörünüzü Erasmus Departmental Coordinator olarak yapmıştınız. Sonra Next diyoruz. Bu taraf yıldızlar olmadığı için zorunlu değil.
Hadi hayırlısı inşallah. Görüşürüz. Ersun, ben sana şimdi sen mazlumun şeyini veririm.
Doldurmanız. Receiving Institution'da gideceğimiz kurum.
Telefonu falan veririm.
Ülkesini yazıyoruz. Mesela sizinki Litvanya'ydı. Litvanya diyoruz. Kurumun adı e, neydi tam olarak? Klaipeda
Station bir şeyler hocam.
Klaip, evet, şu üniversite, buradan seçiyoruz. Faculty Department, gene Faculty of Pedagogy'ye gidiyorsunuz. Ondan sonra bunlar gelmiş. Burada da Receiving Responsible Person, yani sizin karşıdaki kurum koordinatörünüz Almeida'ydı, kayıtlı duruyor zaten. İsmini yazıyorsunuz, soy ismini yazıyorsunuz. Si bakayım nerede?
Hocam ben hemen bakıyorum.
Şu bir söylesene bana soy ismini de. Bu koordinatör bilgileri falan ya size mail atıyor koordinatörleriniz ya da sitesine giriyorsunuz üniversitenin, Erasmus yazıp orada Sinus
Sinu Sinus A I T.
A I T E böyle değil mi?
Hı hı.
And position'a Erasmus Coordinator yazalım.
Aynen.
Şurada hata olmuş.
Gmail'ini söyleyeyim hocam.
Erasmus Coordinator yazıyorsunuz.
A nokta
A nokta. Şurada çıktı galiba.
Sinus, evet.
Tamam. Bunu e-mailini giriyorsunuz. Telefon zorunlu değil. Next diyoruz. Burada zorunlu değil.
Sonra geliyorsunuz e, multi program, yani orada alacağınız dersler vesaire, onun bölümüne. Önce tarihleri giriyoruz. Sizinki neydi? on beş sıfır dokuz mu?
Aynen on beş sıfır
on beş sıfır dokuz iki bin yirmi bir diyelim. Bu gidiş tarihiniz. Şuraya da dönüş plan, bu tahmini gidiş dönüş
otuz bir Ocak.
otuz dedim.
tarihiniz.
otuz sıfır bir iki bin yirmi iki.
otuz sıfır bir iki bin yirmi. Niye böyle oldu? iki bin yirmi iki. Heh, tamam. Sonra arkadaşlar add component table A, A dedi. Bu A dediği bu şey receiving. Karşı taraftaki dersleri yazacaksınız buraya. Şu bir table B dediği de sending, yani bizim üniversiteden alacağınız dersleri sırayla tek tek yazacağız.
Söyleyeyim.
Yani önce şöyle bir add, ekle diyoruz bir tane. Evet, başlayalım.
Hocam ben direkt gireyim.
Bu daha önce girdiğimiz dersler mi? General Psychology.
Ha, evet o. Aynen o.
Ders kodu arkadaşlar, karşı üniversitenin sitesinde ders kodu verebilir, vermeyebilir.
Yok.
Veya da buradaki buradaki derslerinizin kodu oluyor. Onları yazar. Şu anda bizim kodumuz olmadığı için bir iki yazıyoruz. Ama olunca kod yazarsınız. beş A K T S mi?
Hı hı.
Evet hocam beş.
Ee, mesela siz buraya beş yazıyorsunuz. Ee, ondan sonra first sem, siz güzün gittiğiniz için first semester diyorsunuz. Winter ya da autumn. Bahar döneminde gidenler second semester diyecek. Spring, summer. Ondan sonra sonra bir tane daha ders ekliyoruz. Böyle karşıdan alacağınız dersleri tek tek aynı şekilde yazacağız. Ee, bir dakika şöyle. Dersimizin adı neydi?
Devel yazın.
Development mı?
Aynen.
Hı hı. Başka?
And spesifik
Special. Hı, devamı var mı?
çocuk psikolojisi yazın hocam okulun.
Psychology.
Child Psychology.
Hı. Dersin adı, ikinci dersin adını yazdık. Buraya kodu olmadığı için iki diyorum ama siz normalde kod yazıyor.
altı.
altı A K T S First semester diyoruz. Bir tane daha ekliyoruz. Böyle böyle tüm dersleri yazacağız karşıdan aldığımız.
üçte kulüp aktiviteleri var hocam.
Club Activities, Activities mi? Hmm, bu kaç kredi? Şey, bunun koduna üç diyelim.
üç.
üç kredi. üç A K T S daha doğrusu. Ee, first semester diyoruz. Evet. Bir sonraki
Sosyal psikoloji.
Hmm. Bu en son üç mü yaptık?
Dört.
dört. Şuraya kredisi kaçtı A K T S'si?
Hocam beş.
beş. Bir tane daha ekliyoruz. Hmm. Söyle.
Special psikoloji var. Bilmiyorum. Genel psikoloji mi? Yani özel psikoloji.
Tamam. Önemli değil.
Beş.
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 Aha. A K T S'si kaç?
beş hocam.
beş mi? First semester. Devam. Şu an kaç ders kaldı?
Hocam iki ders kaldı.
Tamam. Bir söyle.
Ee, Education of Gifted Children.
Hı hı. Gifted Children altı mı oldu bu?
Altı.
altı
Hı hı.
Tamam.
beş A K T'si.
beş A K T S. Devam. Sonraki.
Sosyoloji hocam.
Sosyoloji. Bu yedi oldu.
Yedi.
Şey ne oldu? Kredisi kaç bunun?
üç.
üç. Buradan first semester diyoruz. Başka kaldı mı?
Hocam şurada alan eğitim bir de staj falan var ya, onları ekledik mi Cansu?
Ekledik.
Yani
Hı hı.
şimdi burada böyle derslerin tamam galiba, değil mi? Hı. Sonra şuraya demiş ki bu gönderen kurumun web link demiş, course catalog. Yani eğer üniversitenizin Erasmus sayfasında ders kataloğu varsa oranın bağlantısını atacaksınız. Ama ders kataloğu yoksa Erasmus e, sayfasına atmanız yeterli olur. Neydi? Clay, şurası üniversite. Ee, şöyle geliyoruz. Şuradan Erasmus Incoming Students, gelen öğrenci demek. Ondan sonra bak şu bağlantı, burada gerekli bilgiler vardır zaten. Şu bağlantıyı yapıştırıyoruz. Ondan sonra burada İngilizce seçin çünkü siz İngilizce göreceksiniz. Fazla mı indik? Burada demiş ki language main, yani ana dil, orada alacağınız ana dil. Burada da dil yeterlilik seviyenizi en az B bir diyorsunuz. Çünkü B birden düşük seviyedekiler hareketlikten zaten yararlanamıyor.
Sonra geldik. Bu da Sending Institution. Bizim Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nden alacağımız dersler. Önce buraya add component tek tek gene dersleri yazacağız.
Tamam. Sonra
Ee, aile danışmanlığı, buna da bir diyoruz.
aile danışmanlığı. iki.
iki first semester diyoruz. Bir tane daha ekliyoruz.
Meslek etiği ve yasal konular.
Tamam. Bunlar kayıtlı olduğu için şey ama diğerleri yazacak. elli. iki. iki kredi mi A K T'si?
iki kredi hocam.
Hmm. Tamam. Üçüncüyü söyle.
R P'den çıkıyor.
Tamam. iki A K T S. First semester. Bir tane daha ekleyeyim. Hmm.
Bireyle psikolojik danışma.
üç A K T S galiba. Değil mi?
Evet hocam.
Böyle. Evet. Özel eğitim ve kaynaşma.
Özel eğitim.
beş diyeyim. beş mi oldu? üç A K T S mi?
Bu da üç hocam.
Hı hı. Okullarda R P uygulamaları
Evet, R P'de uygulamaları. Hocam, hocam bu on A K T S.
on A K T S, alan eğitimi
dört A K T S.
dört A K T S, tamam. Son bir ders mi kaldı?
Evet hocam. Meslek bilgisi kaldı.
Meslek bilgisi dört A K T S değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra tamam. Şu an buradan alacağınız dersleri de seçtik. Sonra aşağı geliyoruz. Ee, e, burada demiş ki eğer derste derslerde falan sorun yaşarsa e, ne gibi önlemler falan alınıyor. Bunun için bizim şu ders doldurduğumuz ikinci bölüm Ağrı İbrahim Çeçen, yani Sending Institution olduğu için Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nin Erasmus sayfasının linkini vermeniz yeterli. O da şurada. Ana sayfada Int Office var. Buradan Erasmus Plus tıklıyorsunuz. Şu bağlantıyı kopyalayıp yapıştırıyorsunuz.
Bir de demiş ki Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nin ders, ders kataloğu. Sending Institution yani gönderen kurumu. Buradan gene ana sayfaya dönüyorsunuz. Şurada Bologna yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Şu anda bir hata oluştu. Tekrar bir deneyeceğiz. Evet. Şu akademik birimlerde derslerinizin içerikleri var. Şu bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra next diyoruz. Burada yıldızlı olan bölüm zaten gittiğiniz yıl, bu doğru. Sonra buraya bir şey demiyoruz. Table C gerek yok. Next diyoruz. Evet arkadaşlar, imza bölümünüz geliyor. Semanur gel mouse'la imza at. Şöyle çekebilirsin. Hı hı, şimdi orayı çekebilirsin. Mouse'la şöyle imzanızı atıyor.
Hocam şöyle olmadı ama.
Kötü mü oldu imzan? Clear diyorsun. Tekrar atıyorsun. Hı hı. Güzel.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar şurada demiş ki sign and send online, yani imzala ve gönder. Bu işlemimiz, bu işlemimiz tamam demek. Bunu böyle gönderiyorsunuz. Sistem bunu kaydediyor arkadaşlar. Tekrar girdiğinizde görebiliyorsunuz. Şimdi bir göndersin. Evet. Şimdi şuradan şöyle bir download diyelim. Hatta view diyelim, indirmeye gerek yok henüz. Ha yok. Böyle tam şey olarak çıkmadı. Download diyelim. Bir indirsin. Bakın arkadaşlar, girdiğiniz bilgiler Learning Agreement formu olarak böyle şey yaptı. Siz bunu şu anda sizin imzanız burada göründü. Bölüm koordinatörünüze, Ağrı İbrahim Çeçen'deki bölüm koordinatörünüze gitti şu anda bu. O imzalayacak. Şöyle bir geri döneyim. Az önce sizin imza attığınız bir kare bir şey vardı ya. Koordinatörünüze de benzer bir mail gidiyor. O da böyle faresiyle falan işte ya da telefonda parmağıyla imza atabiliyor. Ondan sonra o imzaladıktan sonra karşı üniversitenin koordinatörünün sistemine düşüyor. O da imzalıyor ve en son size bir bildirim gelecektir. Tamamlandı diye. Sonra bunu şuradan My Learning Agreement sisteminizden tekrar şey yapabilirsiniz. İndirip bana mail atabilirsiniz.
Hocam burada şifremiz falan.
Arkadaşlar bu süreç böyle. Yani bu belgenizi artık online dolduruyorsunuz. Geri kalan belgeleri de mümkün mertebe artık sanal ortamda oluşturmaya